Noterlerde yeni dönem. Artık noterlerde gayrimenkul satış işlemi yapılabilecek. Adalet Bakanlığı ile Türkiye Noterler Birliği, arsa, tarla, konut, iş yeri gibi tüm taşınmaz satışlarının noterlerde yapılması için hazırlıklarını tamamladı. Yeni uygulama bugün ülke genelinde başladı. Taşınmazını satmak isteyen kişi, Türkiye Noterler Birliği'nin internet sitesindeki e-başvuru sistemi üzerinden işlem yapmak istediği noteri seçerek başvuruda bulunacak. Noter tarafından başvuranın taşınmazın hak sahibi olduğunun tespitinin ardından başvuru kabul edilerek işlem başlatılacak. Başvurunun kabulüyle noter tarafından taşınmazla ilgili tapu kayıtları incelenecek, satış yapmaya engel durum olup olmadığı kontrol edilecek. Sözleşmeler noter huzurunda alıcı ve satıcı tarafından imzalanacak. İmzalanan sözleşmeler sisteme kaydedilecek. Taşınmazın devri gerçekleştikten sonra düzenlenecek tapu ve diğer belgeler noter tarafından teslim edilecek. Tapu müdürlüklerindeki yoğunluğu azaltmayı hedefleyen yeni uygulama kapsamında nöbetçi noter uygulamasıyla taşınmazın satışları hafta sonu da gerçekleştirilebilecek.